Aynı Maltepe Belediyesi'nde bu bayramda ikramiyeleri ve çalışan işçilerin sigortaları yatmadı devlete, SGK'ya. Dolayısıyla Maltepe Belediyesi'nde çalışan, CHP'li Maltepe Belediyesi'nde çalışan işçiler iş bıraktı. Bunu duydunuz mu? Muhalifmiş gibi görünen yandaş, CHP'ye yandaş televizyon kanallarında bunu duydunuz mu? E peki hükümet tarafının kanalları hükümetin yanlışı, CHP'ye yakın olan CHP'nin kanalları CHP'nin yanlışlarını anlatmıyor. Bana ne? Yanlışı anlatmıyorsa ister hükümet tarafı olsun isterse CHP tarafı olsun. Yanlışı anlatıyor mu anlatmıyor mu? Ben ona bakarım. CHP veya hükümet ben ayırmam. Haksız haksızdır. Şimdi gelelim